Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Ee, C N R iki bin yirmi beş e, Bosphorus Yat Fuarı'ndayım. Hanse'nin standındayım. Bakalım bizi neler bekliyor. Buyur kaptanım. Böyle bir güzellik karşılıyor bizi. E, Hanse'nin e, dört yüz on modeli e, burada. kırk bir fit olarak geçiyor. <coughs> Burada diğer marka modeller var. kırk altı var burada. Yani biraz daha kırk altı müsait gibi. Şöyle beni alabilirsin. Evet. Dümen harika. Ee, genişlik zaten olabildiğince mükemmel. Çılgın yani. Ee, içeride olanlar var. Arzu edersen gel bir küpeşten şey al, yürüyelim. Hı, gel. Çok güzel bir yürüme alanı var. Zaten yelken dediğinizde genelde havuzlukta ve bu kısımlarda, e, geçiyor zaman. Bence çok harika. Her şey harika yani. Zannedersem ben bu tekneyi, e, ya da bunlardan birkaçını, e, Pendik'teki fuarda çektim. Ama yani sonuçta bu güzellikler çekilmeye değer yani. Bir şöyle alabilirsin. Hı, arkana dikkat et. Evet. Yavaşça. Hı. Çok güzel. Geniş açıda değil mi? Evet. Her yerde bir havalandırma, bir, e, hatch falan konmuş. Çok çok güzel. Şunlar zannedersem havalandırma. Çok güzel tasarlanmış. Mikrofonumuzda biraz sorun olduğu için kamerayla fazla araya açmamaya çalışıyorum. Gel böyle. Ee, en azından şöyle bak, böyle yandan çekebilirsin. Arkadan düşmemek için bir önlem yapmışlar. Vallahi çok güzel. Çok harika. Ve nasıl biliyor musunuz? Bu büyüklüğe, bu uzunluğa göre alabildiğince önünüzü görüyorsunuz ve ferah bir görüş açısı veriyor. Hoşuma gitti. Yani gerçekten hani Büyükten korkmayın derim. Büyük ve uzun, enli boylu. Yani çok rahatlıkla, bende otuz dokuz fit var. Ee, yani şu an bundan denize açılsam çok rahat tek başıma abrayabilirim. Ee, çok rahatlıkla bir limana bağlanabilirim yani. Yani bana o güveni verdi, öyle söyleyeyim. Ee, içerisi gene dolu. Biz olmazsa şu yana geçelim, elli bire geçelim. Gel. Bakalım bu müsaitse. Bunun bu kısmı hoşuma gitmişti benim. Yani dingini çok rahatlıkla altına koyabiliyorsun. Merhaba. Merhaba. Çok çok güzel. Bu, bu da elli bir, elli birdi galiba. elli bir fitti herhalde. Ama çok güzel. Yani genişlik falan harika. Ve havuzluktaki geniş alana bakar mısınız? Bayağı bir alan geniş. Gel bunu da küpeştesine bakalım mı? İçerisi doluymuş. Dediğim gibi esasında biz var ya e, bu büyük tekneleri fazla çek çekmemeye çalışalım. Hafta ortası çekelim. Çünkü bayağı kalabalık. Bu küpeştedeki alan çok geniş. Böyle yani çok rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Hani sağa sola tutulma ihtiyacınız olmuyor. Tabii olabildiğince geniş alanlar var burada. Mesela normalde şurada bir alan var. Usturmaçalarını koy. Ne bileyim, buna çok fazla içine girme. Ee, şöyle diyeyim. Mürettebat dahi yatabilir yani o genişlikte bir alan. Ama çoğunluk burayı depo olarak kullanıyor. Yani depo olarak da çok rahat kullanılabilir. Burası master kabin. Dediğim gibi yani şu an yüzeysel geziyoruz. İnanılmaz kalabalık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani hani acaba buraya bakmasak da Genoa, Beno mu baksak diyeceğim de. Yani yok. Zaten e, Genoa gelmiş. Aynı Genoa. E, Hanse. Bir şurada katamaran var. Çok model yok. Çok model yok ama olsun ya. Olanlar, gelenler sağ olsunlar. Çünkü yani bu fuar bayağı masraflı bir şey. Fiyatları çok yüksek.
En azından şu an yüzeysel göstermiş oluyoruz. Şu katamaran, bir de katamaranı üstten yüzeysel gösterelim. Ondan sonra e, hafta ortası bunların hepsini teker teker içine girerekten çok rahatlıkla yani hem size tanıtırız hem tekrardan biz görürüz. Yani acaba bir yenilik yapılmış mı? Başka bir şey olmuş mu? Ona da bakarız. <clears throat> Bakalım içi boşaldıysa buraya gireriz. Bakalım. Olabildiğince. Biliyorsunuz teknede bu şekilde. Sen gel ben tutayım. Evet. Biz şöyle hızlı bir şekilde kıçaltı kamera yapmışlar. Çok güzel. Yani iki kişi çok rahatlıkla konaklayabilir burada. Böyle vereyim ben sana. Yani çok rahatlıkla iki kişinin konaklayabileceği bir genişlikte. Saklama alanları. Bir de bu teknelerde her kameraya bir lavabo var. Çift giriş yapmışlar. Esasında ben benim tekneye de böyle bir şey düşünüyorum. Yani mesela burada da burası teknenin sancağı. Diğer taraf iskeleydi. Aynı şekilde e, iskele tarafında da bir şey var. Ha, bak burada çift giriş yapmamışlar. Bir buradan giriş var. Arkanda bayan var. Merhaba, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Pendik Fuarı'nda <laughs> karşılaşmıştık.
Evet.
Nasılsınız? İyi gidiyor galiba.
Çok şükür. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür olsun ama burada bir panel yapmışsınız galiba.
Ya harita masasını iptal edip salona katmışlar.
Mı? Var mıydı? Ha, böyle yapmışlar. Bu yeni model mi yoksa?
beş yüz onun yeni serisi.
beş yüz on yeni serisi.
Ya bir önceki seri zaten beş yüz sekizdi.
beş yüz sekiz ha.
Şurada da iki yüz yirmi paneli var.
Hmm. Dur ben şöyle çekeyim. Bir göster bir. Çok güzel, çok kibarlaşmış her şey.
Şurada bulaşık makinesi.
Evet. Olmazsa olmazlardan. Bu
Yine buzdolapları ve şurada bir yeni depolama alanı.
buzdolapları. Aa, biz oraya lavabo diye baktık. Açmadık bile.
Evet, yani genellikle hep lavabo zannediyorlar zaten.
<laughs> Evet, evet.
Ben açıp özellikle gösteriyorum.
Vallahi iyi oldu. Ee, orada ne var?
Yine depolama alanı, bir de buzdolabı yok, derin dondurucu.
Depolama alanı. Buz. Derin dondurucu. Olmazsa olmazlardan. Şöyle master kabine. En güzel yer master kabin.
Valla e, iskele ve sancaktaki kabinler de master kabin kadar güzel.
İstirahat yeri. Çok geniş tabii tabii. Yok yani kusursuz diyebilirim.
Ama master kabinde ekstra büyük yani.
Evet.
Hani normalde e, evdeki şeyi aratmayacak.
Yok, yüksek ve
İşte yüksek tabii canım yani.
şurada da şöyle bir detay var.
Oo, bak çeker misin burayı? Bak bayanlar için çok güzel olmuş.
Şurayı da.
Hele o çok harika. Şu süper bir şey. Tamamen alandan.
Her tarafı kullanmışlar.
Biz ümidi kesmeye başlamıştık dedik. Hafta ortası gelelim böyle rahat rahat çekelim. Çünkü çok kalabalık.
Evet ve özellikle Hanse yelkenler kısmı aşırı kalabalık.
Evet. Baya baya evet. Burada lavaboyu sen çektin zaten. Bunlar çok güzel.
Şurası da e, genişletilmiş kısmı.
Baya bir geniş. Ka- kaça kaç o?
Evet.
Yani yetmişe yetmiş değil. Daha büyük.
Daha büyük.
Buradan da yapmışsınız. Alabildiğince çok güzel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Gel biz çıkalım. Siz buyurun. İyi fuarlar.
Sağ olun, teşekkürler, görüşürüz.
Görüşürüz. Ben çıkayım böyle. Bayağı bir geniş alan. Şu kısımda derin. Ben hemen dümene geçeyim. <laughs> Tamam mı orası? Ben bakayım bir. Evet. Şuradaki kokpiti göstereyim. Ha, orada evet kapanmalar falan oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik yayına son veriyorum. Sizleri seviyorum. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videoya like like yapıyoruz. Görüşmek üzere.